Merhaba arkadaşlar. OyunDimondTR'den herkese merhabalar. Bugün birlikte bir Minecraft bir nokta beş nokta iki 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 dosyası. LOL. Hadi. Sonunda Minecraft açıldı. Neden bu kötü kaliteli şeyle çekiyorum? Çünkü bunu seviyorum. İki adet server var. İlk StarCraft. I P veriyorum zaten, burada yazıyordur. Açıklama linkine de vereceğim. İlk videomuz olacak bu. Acemiliklerimiz ve amatörlüklerimiz var. Amatörlük. seksen beş nokta yüz on dört nokta yüz yirmi sekiz nokta yetmiş sekiz iki nokta üst üste bir nokta altı nokta iki için play nokta sonoyuncu nokta com yeter. Ve tabi bazı arkadaşlarımız buna böyle katılır. Ama bakın, buna böyle katılırsınız. Buraya login olursunuz. Yani register oluyorsunuz başta. Şifre yazıyorsunuz falan. Bu böyle bok gibi bir server. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu serverda gece oluyor ama çok nadiren oluyor yani. Yani yatağı falan kırınca nadir gece olmuyor. Yatakları kırınca gece oluyor ve yaratıklar spawn olabiliyor. Evet, bu kadar. Vay vay. Zırhlarıma ne oldu benim? Bu arada serverda bir şey daha var. Şöyle sol klik, sağ klik. Ping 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 ping. Hadi yapın yapın. Hadi yapın. Evet. Böyle iki kere öldürdüm mü bir yaratığı kafası falan düşüyor. Şöyle yazınca da kit starter. Tabii ben yazmıştım o yüzden. Diğer mi yazabilirim? Her neyse. İşte bu kadar. Bye bye.